Taraxacum officinalis, bu papatyagiller horantasından bir bitki.
Bunların hem sebze olarak tüketimi vardır hem e, tıbbi olarak da e, birçok hastalıkta idrar yollarının e, temizlenmesinde, mide bağırsak yollarında e, herhangi ağrı veya benzeri şişkinliklerde kullanılan bir e, bitkidir.
Çiğ olarak da tüketilir. E, şifalı bir bitki. Köklerinden kahve yapılır.
Bunun salatası iyi bir tansiyon düşürücü olarak kullanılıyor. Yapraklarını yerseniz faydalı yani o bakımda.